Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Warzone'da perkler ne işe yarar? Hangi perkleri almalıyız? Hepsini kısa kısa detaylı bir şekilde anlatacağım size. Öncelikle perklerimize girmemiz için yukarıdan Weapons kısmına giriyoruz. Buradan kendi loadout'umuzu seçiyoruz. Perklerimizi buradan seçiyoruz. Edit Perk dediğimiz zaman dört adet perk slotumuz var. Bunlardan ilk ikisi aynı perklere sahip. Bakın, buradaki perklerle buradaki perkler aynı perkler. Çeşitliliği fazla sadece. Üçüncü perk slotumuzda ise gayet spesifik perkler var. Bu aldığımız perkler tamamen bizim oynayışımıza etki ediyor. Dördüncü perk slotumuza geldiğimizde ise üçüncü slotumuzla birlikte tamamen canavar yapıyor bizi. Bu da tabii ki de tamamen sizin oynayış tarzınıza bağlı. Şimdi perklerin hepsini teker teker anlatmadan önce daha önceden Warzone oynayanlar için biz normalde ikili silah alamıyorduk. İkili silah alabilmemiz için Overkill perk'üne ihtiyaç duyuyorduk. Artık Warzone'da beş tane default perk'ümüz var. Yani siz oyuna girdiğinizde beş tane özelleştirilmiş perk'ünüz her zaman sizin yanınızda oluyor. Ayrıyetten gidip kendi loadout'unuzu çektiğinizde veya marketten perk satın aldığınızda dört tane perk slotuyla birlikte toplamda dokuz tane perkle oynamış oluyoruz. Bu oyunun bize verdiği beş perk sırasıyla şunlar. Tac Pads kayma mesafesini iyileştiriyor. Yani karakter hızlı hızlı koşuyor ya. O sırada kayarken daha hızlı bir şekilde kayabiliyorsunuz. Kayarken de dürbün açarsanız hiçbir sekteye uğramadan direkt elinize silahınızı çekip hızlı bir şekilde ateş edebiliyorsunuz. Normalde eskiden kayarken ateş ettiğinizde karakter silahını alırken bayağı bir süre geçiyordu. Bunu ortadan kaldırmışlar. Bu bizim her zaman yanımızda olan birinci perkümüz. İkinci perkümüz ise Commando Gloves. Bu da şu işe yarıyor. Koşarken şarjör değiştirmeye yarıyor. Daha önceden koşarken şarjör değiştiremiyorduk. Karakter takılıyordu. Şarjör değiştirme eylemine girdiğinde koşmuyordu karakter. Hızlı koşmuyordu. Bunu ortadan kaldırmışlar. Bu da bizim ikinci perkümüzdü. Üçüncü varsayılan olarak gelen perkümüz silah değiştirme hızımız. Bunun ismi de Quick Grip Gloves. Artık Warzone'da silah değiştirme hızlarımız arttı. Bunu almak için daha önceden Sleight of Hands perkünü alıyorduk. Fakat artık varsayılan olarak silahımızı hızlı bir şekilde değiştirebileceğiz. Dördüncü perkümüz Climbing Boots. Bu da şu işe yarıyor. Tırmanma ve tırmanma hızı özelliğimiz artmış. Daha önceden nesnelerin üzerinden atlarken veya bir yeri tırmanırken karakter çok yavaş hareket ediyordu. Elini koyuyordu, bir anda çıkmaya çalışıyordu. O sırada silah elinde olmuyordu falan. Bu tarz şeyler vardı. Bunu düzeltmişler artık. Tekrardan varsayılan olarak bu perkümüz bizimle. Ayrıyetten varsayılan olarak gelmiş en iyi perkümüz Overkill perkü. Artık iki tane birinci silahımızla oyuna başlayabileceğiz. Yani bu şu demek oluyor. Normalde perkleri seçerken Overkill perkümüz vardı. Bu perk'ü aldığımızda bir tane sniper, bir tane A R kullanabiliyorduk. Fakat Overkill perkümüz yoksa bir tane ana silahımız vardı. Yani bir tane sniper, bir tane tabanca olmak zorundaydı. Ya da tabanca yerine işte bıçak, bazuka, o tarz şeyler alabiliyorduk. Artık loadout'ımızı düzenlerken iki tane ana silahla birlikte varsayılan olarak başlayabiliyoruz. Bunlar bizim standart olarak varsayılan olarak başladığımız perkler. Şimdi gelelim kendi ayarladığımız özelleştirilebilir perklere. Buradan perk bir slotuna gelecek olursak en baştan başlayalım.
Bu perkümüz düşme hasarını azaltıyor. Yani bir binadan atladınız veya paraşütle atladınız, paraşütünüz açılmadı, yere düştünüz. Bunun hasarını minimum seviyeye düşürüyor. Bu perk kullanışlı mı tartışılır ama şöyle de bir şey olabilir. Siz sürekli atlayan zıplayan birisiyseniz veya bir binadan binaya atlayan birisiyseniz, hızlı oynayış stiline sahipseniz, sürekli kaçarak veya kovalayarak oynuyorsanız belki alınabilir. Ama benim tercih edeceğim perkler arasında bu yok. Mekanik perküne gelelim. Bu perkümüz ise tamamen araç kullanmaktan keyif alanlar için üretilmiş ya da bir yerden bir yere hızlı gitmek isteyenler için üretilmiş. Uçak dışı araçlar kullanırken, yani helikopter dışında araçlar kullanırken aracınız hasar aldığında hızlı bir şekilde tamir edebiliyorsunuz. Ayrıyetten yakıtınız bitmişse hızlı bir şekilde yakıtınızı doldurabiliyorsunuz. Yani aracınızın tamir olma ve benzin doldurma sürelerini hızlandıran bir perk. Eğer bir yerden bir yere hızlı bir şekilde gitmek istiyorsanız veya sürekli araç kullanmayı seviyorsanız bu perk tam size göre. Şarapnel perk'üne gelelim. Bu perk'e sahipsek düşmana bir bomba attığımızda veya ona benzeyen şeyler fırlattığımızda çıkan patlayıcı hasar düşmanın sağlığının yenilenmesini geciktiriyor. Yani alt tarafta beyaz barımız var ya, o kendi kendine yenileniyor. Bunun bir süresi var. O armor'dan bahsetmiyorum. Hani üç tane armor takıyoruz ya, onun altında beyaz cam barımız var. Onun bir yenilenme süresi var. Onun yenilenme süresini azaltıyor. Eğer bende bu perk varsa ve düşmana patlayıcı hasarla zarar verdiysem. Ayrıyetten benim attığım bu patlayıcı bomba veya patlayıcı bombaya benzer bir bomba eğer düşmanın bacaklarına denk gelirse taktiksel hızlı koşması bir süreliğine devre dışı kalıyor. Yani karakter hızlı koşamıyor. Eğer sürekli bu tarz şeyler fırlatan biriyseniz, yani sürekli bomba tarzı şeyler atan biriyseniz bu perk alınabilir. Yani düşman sizden hiçbir şekilde kaçamayacak. Scavenger perk'üne gelelim. Bu perk genelde hiç alınmıyordu. İlk çıktığından beri oynuyorum. Fakat bu perk'ün şöyle bir özelliği var. Eğer bu perk'e sahipseniz ölü oyuncuların üstünden geçerseniz cephane, zırh ve para toplayabiliyorsunuz. Yani bu şu demek oluyor. Son alana kadar geldiniz diyelim, öldünüz ve sizin arkadaşlarınız sizi kaldırdı. Doğal olarak zırhsız ve mermisiz başlayacağınız için son bir iki alanda alınabilecek en azından bir tane loadout'unuzda bulunması gereken bir perk bence. Tamamen stratejik düşünüyorum yani. Alınması zorunlu değil fakat bir paraya ihtiyacınız vardır. O sırada birini kaldıracaksınızdır. Bu perk'e sahip bir loadout çekerseniz o sırada ölü oyuncunun üzerinden geçip paraya sahip olup kendi arkadaşınızı kaldırabilirsiniz. Yani bu tarz bir oyunda düşünülebilir. Gelelim Battle Hardened perk'üne. Eğer bu perk sizde varsa düşmanın attığı flash, stun, işte gaz bombası, şoklama çubuğu gibi bütün atılan zayıflıklara karşı size bir bağışıklık sağlıyor. Eğer yakın oynuyorsanız ve sürekli flash, stun tarzı şeylere maruz kalıyorsanız kesinlikle alınması gereken bir perk. Ayrıyetten şöyle bir şey de var. Bildiğiniz gibi snapshot atıldığı zaman oradaki herkesi işaretleyip cam gibi gösteriyor. Duvarın arkasından cam gibi gösteriyor. Eğer bu perk sizde varsa ona karşı da bir bağışıklık sergiliyor. Yani gayet kullanışlı bir perk. Bunun yanında ikizi bomba tarzı ekipmanlara karşı bağışıklık sağlıyor. E O D.
Ayrıyetten yanma hasarına karşı da bir bağışıklık var. Biri size molotof attığında, eğer sizde E O D perk'ü varsa ya da bomba attığında E O D perk'ü varsa siz herkese göre daha az hasar alıyorsunuz. Ekstra olarak şöyle bir şey eklemişler. Biri size bomba attığında bombayı elinize alıp karşı tarafa atabiliyorsunuz. Bu da şu işe yarıyor. Yanınıza bir bomba düştü. Elinize alıyorsunuz. Elinize aldığınızda karşı tarafa atarken bir bombanın patlama süresi vardır ya, onu sıfırlıyor. Yani adam size karşıdan attı. Bomba üç saniyede geldi. Ben bombayı elime aldım. Elime aldığımda o üç saniye sıfırlandı ve ben tekrardan attım. Bu perk gayet güçlü bir perk. Özellikle Battle Hardened'la birlikte oynanınca hem stun tarzı şeylere hem de patlamalı olan şeylere tamamen bir bağışıklık kazanıyorsunuz. Bu da yakın oyuncular için, atak oyuncular için gayet güzel bir combo. Gelelim Strong Arm perk'üne. Bu perk şu işe yarıyor. Bir ekipmanı atarken işte bomba olur, stun olur. Bu tarz ekipmanları atarken bir yörünge çıkıyor. Yani bir yay çubuğu çıkıyor. Normalde bombayı atarken bombanın nereye gideceğini göstermiyor. Eğer elinizde bu perk varsa bombayı ve stun'ı, yani atılabilecek bütün ekipmanları nereye gideceğini ölçüp biçebiliyorsunuz. Ayrıyetten karakterin normal atabileceği mesafenin çok çok üstünde bir yerlere atabiliyorsunuz. Normalde mesela bombayı yirmi metreye atabiliyorsun. Eğer Strong Arm perk'ün varsa otuz beş kırk metreye kadar bu bombayı, stun'ı atabiliyorsun. Yörüngede zaten bombanın nereye gideceğini görebiliyorsun. Gelelim Spotter perk'üne. Bu perk'ümüz tamamen karşı taraftaki pusucu düşmanların bitiriciliğine yönelik. Eğer karşınızdaki düşman bir binanın içine pusmuşsa büyük ihtimalle arkasında bir mayın vardır, bomba vardır, bir şey kurmuştur, tuzak kurmuştur. Sizde bu perk varsa o mayınları, o bombaları, o C dörtleri duvar arkasından görebiliyorsunuz. Nişan aldığınızda ise takım arkadaşlarınıza işaretlemiş oluyorsunuz. Duvarın arkasından bir bomba gördünüz diyelim. Dürbünle baktığınız zaman takım arkadaşlarınız da görebiliyor. Ayrıyetten şöyle bir şey var, görmekle kalmıyor. Onların kurduğu bombaları hackleyebiliyorsunuz. Bunun içine trophy de giriyor. Trophy bildiğiniz gibi size üç dört tane atılan bomba stun tarzı şeylere karşı bir koruma sağlayan X tuşuna gelen bir ekipman. Onu da hackleyebiliyorsunuz. Onu hackleyince ne oluyor? Sen direkt ona stun bomba tarzı şeyler atabiliyorsun. Gelelim Sleight of Hand perk'üne. Bu perk'ümüz artık mermileri, yani şarjörü daha hızlı değiştirmemizi sağlıyor. Eğer hızlı bir oyun stiline sahipseniz ya da çok ağır bir silah oynuyorsanız, yani L M G, sniper, büyük sniperlar gibi ağır diye adlandırılan silahlar oynuyorsanız kesinlikle kullanılması gereken bir perk. Bu perk'ü kullanmak için illa da ağır silah oynamanıza gerek yok. Eğer atak oynuyorsanız, S M G ile veya shotgun'la o tarz şeylerle oynuyorsanız sürekli gir çık yapmak için kesinlikle kullanılması gereken bir perk. Büyük ihtimalle meta perk'lerden birisi. Ben de bu perk'ü kullanacağım. Gelelim Double Time perk'üne. Hızlı koşmamızın süresini uzatıyor. Bakın bu genelde yanlış anlaşılıyor. Bunu aldığınız zaman karakteriniz hızlı koşmuyor. Zaten karakteriniz hızlı koşuyor. Bunun süresini uzatıyor. Normalde bu perk yokken atıyorum yirmi beş metre hızlı koşabiliyorsunuz. Hani karakter silahı havaya kaldırıyor ya, hızlı koşuyor ya. Onun süresi yirmi beş metre. Atıyorum bak. Eğer bu perk varsa otuz beş kırk metre civarı hızlı koşmaya devam ediyorsunuz. Yani mesafeyi arttırıyorsunuz. Hızlı koşma mesafesini arttırıyorsunuz.
Ayrıyetten Tactical Sprint'in yenilenme süresi var. Yani siz hızlı koştunuz koştunuz. Karakter bir süreliğine yavaş koşmaya başlıyor. Sonradan tekrardan hızlı koşmak için belli bir yenilenme süresi var. Onu hızlandırıyor. Yani siz bu oyunca hızlıca hareket etmek istiyorsanız Double Time perk'ü tam size göre. Bu perk'ümüz zehirli gazda çalışan bir perk. Zehirli alanda çalışan bir perk. Eğer bu perk'e sahipseniz gazın içindeyken çok daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Ayrıyetten çok daha az hasar alıyorsunuz. Yani şöyle, siz sürekli alan dışından oynuyorsanız, yani alanla birlikte alanın içine doğru yöneliyorsanız, öyle bir rotasyonunuz varsa bu perk tam size göre. Oyunun sonuna doğru, yani alanlar daraldıkça alanın vurduğu hasar fazlalaşıyor. Yani birinci alanın kapanmasıyla altıncı yedinci alanın kapanması arasında büyük bir hasar artışı var. Bu perk son alanlar için gerçekten güçlü bir perk. Gelelim Focus perk'üne. Dürbünü açtığınızda biri size ateş ederse sizin silahınız havaya kalkıyor. Yani hasar aldığınız zaman karakterin silahı havaya kalkıyor. Kafanız havaya kalkıyor. Buna bağışıklık kazanıyorsunuz. Yani karşılıklı çatıştığınızı düşünün. İkiniz de birbirinize sıkıyorsunuz. Ben mermileri yiyorum ama hala aynı noktaya ateş etmeye devam edebiliyorum. Onun karakteri mermi aldıkça havaya bakarken, yani eğimi benim üzerimden ayrılırken ben ona hala dümdüz bir şekilde ateş edebiliyorum. Ayrıyetten şöyle bir şey var. Dürbünü açtığınızda shift tuşuna basarsanız dürbünü sabitliyor. Belli bir nefes tutma olayı var. Eğer bu perk sizde varsa ve yüksek bir dürbüne sahipseniz, sanırım dört x'ten başlıyor. dört x ve üzeri dürbünlere sahipseniz nefesinizi tuttuğunuzda daha fazla sabit kalabiliyorsunuz. Şimdi gelelim üçüncü perk slotuna. Bildiğiniz gibi bir ile iki aynıydı. bir ile ikinci perkler aynıydı. Üçüncü perk slotumuza gelelim. En baştan başlayalım. Bu perk yatmayı, eğilmeyi, bu tarz şeyleri hızlandıran bir perk. Normalde karakteriniz yatıyor ya, hani bir anda yatma var, bir anda eğilme var. Bu tarz şeyleri hızlandırıyor. Özellikle slide cancel'ı çok kullanıyorsanız büyük ihtimalle bu perk'ü seçeceksiniz. Çünkü bu perk varken daha hızlı bir şekilde eğileceğiniz için slide cancel'ı seri bir şekilde yapabilirsiniz. Gelelim Quick Fix perk'üne. Sizin bir düşmanı öldürmeniz otomatik olarak beyaz can barınızın artmasını sağlıyor. Bu da şu demek oluyor. Karşınızdaki adamı öldürdünüz. O da tabii ki de size vurdu ya, canınız gitti. O canının bir dolma süresi var. Onu hızlandırıyor. Bu sayede ne oluyor? Hızlı bir şekilde canın dolarsa yanından veya başka bir taraftan çıkan adam için tekrardan fullenmiş oluyorsun. Ayrıyetten multiplayer veya o tarz görevli oyunlar oynayanlar için bir bayrağı ele geçirmek veya bir görev yapmak o beyaz can barınızı dolduruyor. Hızlı bir şekilde dolduruyor. Gelelim Tracker perk'üne. Benim Warzone'da kullandığım mükemmel bir perk. Solo oynadığım için genelde adamların, düşmanların ayak izini belli bir mesafeden görebiliyorum. Yani adam binanın içinde dolanıyor diyelim. Hangi odaya gittiğini bilmiyorsun ama bu ayak izlerini takip ederek onun durduğu, saklandığı yeri nokta atışı olarak görebiliyorsun. Ayrıca şöyle bir güzelliği var. Eğer bu perk sizdeyse, yanınızda bir düşman öldüyse o düşmanın üzerinde kuru kafa işareti çıkıyor. Yani bu şu demek oluyor. Biraz önce, yani az önce burada birisi öldü. Demek ki bir kişi daha var. Veya o ölenin üzerinden kendi ekipmanlarınızı tamamlayabilirsiniz. Hani para düşüyor ya, zırh düşüyor ya, o tarz şeyleri tamamlayabiliyorsunuz. Bence karşı taraftaki pusucular için kesinlikle alınması gereken bir perk. Genelde insanlar binanın içine pusuyor. Bu perk'e sahipseniz pusan oyuncuları ve koşan oyuncuları takip edebilirsiniz. Gelelim Survivor perk'üne. Takım arkadaşınız veya kendiniz yere düştüğünde, hani hasar alıyorsunuz ya, enemy downed yazıyor, yere düşüyorsunuz. Onun ayağa kalkma hızını hızlandırmışlar. Yani ben bir takım arkadaşımı kurtarmaya gittiğimde eğer bende bu perk varsa Takım arkadaşımın bir veya bir buçuk saniye içinde hızlı bir şekilde kaldırmış oluyorum. Yardımcı rolü için gerçekten çok kullanışlı bir perk. dört kişilik takımda bir kişinin alması gereken bir perk bence. Ayrıyetten bitmedi. Şöyle bir güzelliği var. Eğer siz ölürseniz, yani bu perk sizdeyken ölürseniz sizin paranızın miktarı çok az bir şekilde gidiyor. Yani düştüğünüzde, öldüğünüzde paranızın yarısını kaybediyordunuz ya. Artık onu minimuma indirmişler. Şöyle bir şey de var. Yere düşen düşmanlara otomatik sinyal gönderiyor. Hani biz alt tuşuyla işaretliyorduk ya. O sinyali gönderiyor. Gelelim bu oyunun en güçlü perklerinden Meta perk'üne, Tempered perk'ü. Bu perk'ü genelde Armor Vest'ten alabiliyorduk. Yani bir tane zırhımız var ya, yerden buluyoruz hani Tempered diye. Bunu taktığımızda basılan armorumuz iki tane oluyor. Normalde üç tane basıyoruz. elli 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 diye. Toplamda yüz elli armorumuz var. Bunu takarsak yetmiş beş yetmiş beş bölüyor. Şu an anlattığımda basit gelebilir. Fakat şöyle bir avantajı var. Çok büyük bir avantajı var. Sizi bir tane daha armor basmaktan kurtarıyor. Yani ben dört tuşuna bastığımda, benim armor basma tuşum dört. dört tuşuna bastığımda karakterim iki kere armor yükleyecek. Bu da beni büyük bir zaman kaybından kurtaracak. Çünkü sürekli çatışıyorsun, kaçıyorsun, kovalıyorsun, fark etmez. Senin bir zırhın gittiğinde mesela üç tane zırha sahipsin. Yani Tempered perk'ün yok veya Tempered Armor Vest'ini bulmadın diyelim. Yerden bulmadın diyelim. üç tane zırhın varken adam sana ateş ettiğinde altmış hasar verdi. altmış hasar verdi ne demek? Bir tane zırhını taktın. O on hasarlık içinde ekstra bir tane daha zırh takıyoruz. Bunun olmasını önlemişler. Artık Tempered perk ile hızlı bir şekilde çatışmaya dahil olabileceğiz. Gelelim Resupply perk'üne. Atılan bombalar, stunlar var ya, hani sizde Q, E o tarz şeyleri atabiliyoruz ya. En son bizde ne varsa, hangi bomba varsa veya hangi stun varsa toplamda iki tane taşıyabiliyoruz zaten. Elimizdeyken diyorum, çantada aldıklarımız farklı. iki tane bombayı attım. elli saniye sonra bir tane daha bombam olacak. Bir elli saniye sonra da bir tane daha bombam olacak. Toplamda iki taneye kadar bomba ve stun biriktirebiliyorum. Bu buna yarıyor. Özellikle atak oyuncular için kesinlikle ve kesinlikle kullanılması gereken bir perk. Çünkü düşünsene, her elli saniyede bir bomban yenileniyor, stun'ın yenileniyor. Düşmanı yendin, elli saniye daha bekle. Sonra git bir başkasına saldır. Gayet güzel bir perk. Gelelim Cold Blooded perk'üne. Eğer bu perk'e sahipsek taktiksel kameralar var ya veya recon drone'lar var ya, onlarda gözükmüyoruz. Yani işaretlenemiyoruz. Ayrıca şöyle bir özelliği var. Termal dürbünle biri size baktığında, yani düşman size termal dürbünle baktığında hiçbir şekilde siz net bir şekilde gözükmüyorsunuz. Yani normalde termal dürbünler bir sıcaklık algıladığı zaman, insanın sıcaklığı var ya, onu algıladığı zaman gayet net bir şekilde görebiliyorsunuz. Eğer sizde bu perk varsa düşman sizi göremiyor. Bunun tabi asıl işe yarayan tarafı, karşı taraftaki bir düşmanda High Alert perk'ü ile Combat Scout perk'ü varsa o perkleri counterlıyor. Yani tamamen defansif bir perk. O iki perk'ü de birazdan anlatacağım. Gelelim Stalker perk'üne. Bu tamamen atak bir perk. Nişan alma ve saldırı hızımız arttırılıyor. Eğer sürekli saldırıyorsanız kesinlikle alınması gereken bir perk. Yalnız şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi bu perk slotunda sadece bir tane perk kullanabiliyoruz. O yüzden dikkatli seçmelisiniz. Hemen yana kaydıralım. Buradaki son iki perk'ümüz. Bu perk'ümüz görev yaptığımızda bize daha fazla para veriyor. Atıyorum takım olarak hızlı bir loadout çekmek istiyorsunuz. Ekipmanlarınızı hızlı bir şekilde yenilemek istiyorsunuz. Görev yaptığınızda çok daha fazla para kazanacaksınız. Ayrıca şöyle bir şey var.
Eğer bu perk sizdeyse U A V Tower'ı açtığınızda sizden daha az bir ücret alınacak. Yani bu şu demek oluyor. dört kişilik bir takımda bir kişide bu perk varsa U A V Tower'larını bu kişi açmalı. Gelelim Primed perk'üne. Atlama sırasında nişanımız gayet düz duruyor. Yani zıpladığınızda veya bir yerden bir yere atladığınızda nişangahınız daha sabit kalacak. Bu perk'ü kullanmak isteyenler bunny hop yapmak isteyenler bence. Hani bir movement'ımız var ya, bunny hop yapıyorsun, zıplaya zıplaya vuruyorsun. Büyük ihtimalle onu çok fazla kullananlar bu perk'ü alacaktır. Şunu da söyleyeyim, zıpladığınız zaman nişan alma hızınızı da arttırıyor. Yani hem nişan alma hızınızı hem de nişangahınızın sabit kalmasını sağlıyor. Gelelim dördüncü perk slotumuza. Eğer bu perk'e sahipseniz açılan U A V'de, hani U A V açında herkes sizi görebiliyor ya, koştuğunuz süre boyunca U A V'de gözükmüyorsunuz. Bu aslında şöyle, bu perk'e sahipsen sürekli hareket etmek zorundasın. Belli bir birkaç saniyelik bir gecikme var, yani tabii ki de sabit kalacaksın. O süre zarfında U A V açılırsa gözükeceksin. Ona yapacak bir şey yok. Fakat karakter durduktan sonra o sırada U A V açılırsa sana böyle birkaç saniye tanıyor diye biliyorum. Ayrıca sadece bu U A V'de değil, taşınabilen tabletlerde, radarlarda, hani heartbeat'imiz var ya, tablet görünümlü, elli metreye kadar falan gösteriyordu. İşte onlarda da gözükmüyorsun. dört kişi oynuyorsanız dört kişinin de bu perk'ü alması gerekiyor. Ya da hiçbiri bu perk'ü almayacak. O şekilde oynaması gerekiyor bence. Çünkü şöyle bir şey var. üç kişi de Ghost perk'ü var, bir kişi de yok. U A V basıldıktan sonra o bir kişi U A V'ye girerse, yakalanırsa size gelip basacaklardır. Dediğim gibi ya dört kişi alacak ya da hiç kimse almayacak. Benim taktiğim bu yönde. Gelelim Shrouded perk'üne. Biri sizi düşürdüğünde otomatik olarak smoke atabiliyorsunuz. Yani sis atabiliyorsunuz. Bu da şu işe yarıyor. Adam size ateş etti etti. Siz düştünüz ve o sırada çevrenize bir smoke atıldı. Atılan sis sayesinde siz görünmez oldunuz. Yani karşıdaki düşman sizi öldüremiyor, göremiyor anlamına geliyor. Bu sayede ne oluyor? Sisin içindeyken takım arkadaşınız sizi gelip kurtarabiliyor. Gayet kullanışlı bir perk. Gelelim Flex perk'üne. Bu perk'ü aldığımızda koşarken yanımıza gelen patlayıcıların tetiklenmesini geciktiriyor. Yani benim yanıma bir bomba atıldı. Bombanın patlama süresini arttırıyor. Yani bomba yanınızda erken patlamayacak. Ayrıca şöyle bir özelliği var. Düşman ekipmanına karşı sizi uyarıyor. Uyarmakla kalmıyor. Bütün savaş gürültülerini de azaltıyor. Gelelim Combat Scout perk'üne. Eskiden bu perk'ümüz şöyleydi. Ben düşmana ateş ettiğimde mermim düşmana değdiği zaman düşman duvarın arkasına geçse bile hitbox şeklinde gözüküyordu. Yani duvarın arkasından görebiliyordum. Artık bu değişmiş. Sadece pingliyorsun. Hem kendin için hem de takım arkadaşların için. Yani böyle bir kolaylık getirmişler. Hem ateş edeyim hem pingleyeyim hem işaretleyeyim yok. Ateş ettiğinde düşmana mesafeye bağlı olarak düşman pinkli kalıyor. Ne kadar uzaktaki bir düşmana ateş edersen o kadar uzun süre düşman işaretli kalıyor. Gelelim Bird's Eye perk'üne. Bu gayet güzel bir perk. Kesinlikle meta olması gereken bir perk. Şimdi artık Bird's Eye perk'ü şu şekilde işliyor. Bizim takımımızdan biri U A V açtığında veya biz U A V açtığımızda U A V'nin bir tarama hızı var ya, hani dalga dalga gidiyor. Birisine çarpınca oradaki düşmanı gösteriyor. Eğer Ghost değilse tabii ki de. Bu perk'e sahipsen Ghost olan kişileri de görebiliyorsun. Ayrıca şöyle bir özelliği var. U A V'yi açtın. Hani dalga dalga gidiyor ya, adama çarpıyor. O dalgaların hızını hızlandırmışlar. Yani sürekli U A V hızlı hızlı çalışıyor anlamına geliyor. Sizin U A V'niz düşmana çarptığında eğer sizde bu perk varsa ekstra olarak adamın baktığı yeri gösteriyor. Yani haritayı açtığınızda adamın bakış yönünü üçgen bir şekilde görebiliyorsun. Bu şu demek oluyor. Sen U A V açık bir şekilde gidiyorsun. Adam Kuzey tarafına bakıyor. Sen de doğudan saldıracaksın. U A V'den bir bakıyorsun ki adam zaten sana bakmıyor. Veya adam zaten sana bakıyor. Seni duydu, seni algıladı. Adamın kafa işaretini, nereye baktığını haritadan görebiliyorsun. Gayet güçlü bir perk. Sürekli U A V alan bir takımla oynuyorsan kesinlikle alınması gereken bir perk. Gelelim High Alert perk'ine. Bu da gerçekten güzel bir perk. Ben sürekli bu perk'ü kullanıyordum. Bu perk şu işe yarıyor. Bir düşman size baktığında baktığı taraftan, baktığı yönden ekranınızın bir kısmı turuncu oluyor. Yani diyelim ki ben şimdi dümdüz gidiyorum. Sağ tarafımdan bir düşman baktı diyelim. Sağ tarafta dağdan veya binadan bir yerden düşman baktı. Benim ekranımın sağ tarafı komple turuncu oluyor. Bu da demek oluyor ki benim sağımdan bir tane düşman bana bakıyor. Benim kaçmam lazım. Yani ben onu görmeden o beni görmüş anlamına geliyor. Fakat şöyle bir şey var. Bende High Alert perk'ü olmasına rağmen karşımdaki rakipte Cold Blooded perk'ü varsa, az önce anlatmıştım ya birbirlerini counterlıyor diye. Bende o turuncu bildirim çıkmıyor. Yani bu adam beni gördü, benim perk'üm etkisiz hale geldi. Birbirlerini counterlıyor. Gelelim son perk'ümüze. Bu perk'ü şöyle anlatacağım. Bu tamamen defansif bir perk'tür veya bu tamamen atak bir perk'tür diyemiyorum. Bu perk'e sahipseniz hasar aldığınızda kısa bir süreliğine hareket hızınız artıyor. Yani karakteriniz hızlanıyor. Şimdi bu şu anlama geliyor. Biri size ateş etti. O sırada kaçmaya başladınız. Kaçarken de koşma hızınız arttı. Bu sayede ne oldu? Ölmekten kurtuldunuz. Şöyle de bir şey olabilir. Karşınızda bir düşman var. Ona saldıracaksanız aynı anda ateş etmeye başladınız. Eğer sizde bu perk varsa sizin hareket kabiliyetiniz daha yüksek olacağı için düşmanın eğiminden, yani dürbününden, nişangahından daha hızlı bir şekilde kaçarak sağ sol yaparak onu öldürebilirsiniz veya kaçabilirsiniz. O yüzden bu perk için şöyledir böyledir diyemiyorum ama gayet kullanışlı bir perk. Evet, bütün perkleri anlattım sanırım. Benim yanıldığım noktalar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yanlış bildiğim şeyler olabilir. Bunları yorumlarda düzeltebilirsiniz. Sizden bir ricam var. Buraya kadar geldiyseniz, yani bu bilgiler işinize yaradıysa kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Oyun hakkındaki merak ettiğiniz her şeyin videosu bu kanalda mevcut. İsterseniz Warzone eğitim setine bakabilirsiniz. Bütün sorularınızın cevabı, oyunla ilgili bütün sorularınızın cevabı bu oynatma listesinde var. Ayrıca oynanış videolarım burada. Hangi silahlar meta, hangi silahlar daha iyi veya aradığınız o eğlenceli videolar burada. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.